Sevgili seyirciler, uzayda hayat olup olmadığı, eğer varsa canlıların neye benzedikleri insanoğlunun zihnini yüzyıllardır meşgul ediyor. Aynı konu kutsal kitaplarda da yer alıyor. 61 yıl önce kaleme alınan ve bugün ortaya çıkan bir FBI raporuna göre uzaylılar var. İşte bilim dünyasında bomba etkisi yaratan o rapor.
Of the Army. Army officers say the missile found sometime last week has been inspected at Roswell, New Mexico.
Bu uzaylı görüntüsü yalan değil, gerçek. 1947'de yaşanan Roswell kasabası olayı ile ilgili ilginç bir gelişme oldu. Amerikan Federal Soruşturma Bürosu FBI'ın yeni yayımladığı arşivlerinden çıkan raporda Amerikan Hava Kuvvetleri uzaydan gelen 3 uçan dairenin New Mexico'ya indiğini doğruladı deniyor.
47. The Army Air Forces has announced that a flying disc has been found.
61 yıl önce hazırlanan rapora göre uzaylılar 91 santim uzunluğunda, vücutları metalik bir kıyafetle kaplı, araçları ise daire şeklinde.
Army officers say the missile found sometime last week has been inspected at Roswell, New Mexico.
64 yıl önce Meksiko'nun Roswell kasabası çöle uçan dairelerin düştüğü haberlerinden sonra büyük üne kavuşmuştu. Gazeteler hava kuvvetleri uçan daire yakaladı manşetleri atmıştı. Ancak ertesi gün Amerikan ordusu bu haberi yalanlayarak söz konusu cismin bir meteoroloji balonu olduğunu iddia etmişti. O gün çekilen bu görüntüler sır olarak kalmıştı. Şimdiye kadar hep reddedilen bu uzaylılar FBI raporuyla ilk kez doğrulanmış oldu.
Army officers say the